Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle ne yapacağız derseniz bugün...
Bir de ben Bedirhan
Bir de ben
Evet arkadaşlar, Bedran biliyorsun kardeşim. Diğer...
Berber vurdum hocam.
berber oldum hocam.
Şey, berber vurdu arkadaşlar bana çizgi attırdı.
Berber olduk arkadaşlar bana çıktı.
Evet arkadaşlar, berbere gittik. Saatler olsun, yorumunuza bekleriz. Evet işte arkadaşlar, video çekeceğiz o günkü gibi. Win almak inşallah bir gün şu olur.
Her sen sözüm devam.
Ama uzun olmazsa videonun dakikası çok uzun oluyor. Arkadaşlar laf uzatmadan Bedran bana devret. Zaten bana devret.
Zaten sen de.
Zaten şimdi
Ee, buna başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben M on altı attım.
Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O günkü gibi on altı dakikalık olmuştu ama bu sefer uzun bir şey düşünüyorum. Çünkü o gün iki gigabaytlık oldu. iki gigabaytlık olduğu için biraz uzun yüklendi. Görüyor musunuz arkadaşlar? M dörtümü. M dört diyorum ya. Ki ooo nasıl arkadaşlar gördünüz. Videoda şimdi kardeşimi görürüm nasıl vurdum.
Nedir?
Ay ben nasıl vurdum?
احنا قاعدين في في
Nasıl vurdum ya? Hadi gidelim arabamla bir de. Oo bu ne lan? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu like'lar bize çok güzel bir destek oluyor.
ايه؟
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Nereye gidelim?
الكرة اللي بت...
Nereye gidelim?
بتركبها تسوقها دي.
Bakalım. Oraya gitmemiz imkansız.
Milkay.
Military de bizi yerler.
بس انزلها عشان اعرف.
Farm'a gidelim, farm. Far Rozhok'a gidelim.
Sonra ben Tamam.
Tamam arkadaşlar, Rozhok gidiyoruz.
فوتبول مينا.
Rozhok'a gidiyoruz arkadaşlar. O bölümdeki gibi arkadaşlar size dedim. Bizimle oynamak istiyorsanız bize takip isteği atabilirsiniz ya da yorumlarda.
Ve yorumlarda isminizi yaz, yazın biz sizi tanıyalım.
Ne yorumlarda isminizi yazın.
Evet arkadaşlar, size biz takip isteği atarız ya da siz bize takip isteği atarsınız, zaten görüyorsunuz.
Hmm, bilmedim kaldı.
Ee, bilmedim.
Bedran beni takip ediyorsun değil mi? Bedran takip eder misin?
Ben daha hızlı.
Ben daha hızlı.
Tamam, yürürüz.
Çünkü ben şey basıyorum bana.
Çünkü ben şey basıyorum bana.
Evet arkadaşlar, size dediğim gibi abone ol- olursanız çok sevinirim. Evet hadi başlayalım bakalım. Ellerimiz ısındı. Arena attık. Keşke onun videosunu da çekseydik. Ama yapacak bir şey yok.
Ama ben nasıl yirmi kazandım?
Ama ben nasıl yirmi kazandım?
Hmm, ben de iyi. Ya ben bir şey yapmadım da yani idare eder. Araba var burada altımızda. Yine
Ben de
Ben de hiç kimse gelmedi.
eskisi gibi oraya atlayalım mı? Aa biz buraya atlamıştık. Aa, boş ver lan. Ben bir kere buraya geldim.
ben de hiç kimse
Ben de hiç
Çatıya
atlamadım.
kimse atlamadım.
atladım diyecektim. Ya nasıl onu şey demezsin?
Ben bu tur
Hmm.
Ben bu tur Aman or
Aman or on artı
Tamam Bedirhan.
on artı
oynayacağım.
Evet arkadaşlar, Bedirhan'ı bilirsiniz. Onun da kanalı var, oyun başlasın.
Artık ben hiç video
Artık ben hiç
Hiç video atmıyor o gerizekalı. Şimdi
çünkü abone olmuyorsun.
çünkü abone olmuyorsun.
ay adam ya. Evet arkadaşlar, bakın dediği gibi abone olmuyorsunuz. Ben sizi zorlamıyorum. İzliyorsanız bari abone olun. Adam var, adam var. S K S ile sıktım. Arkadaşlar.
Aa, M on altı buldum.
Aa, M on altı buldum bir.
Arkadaşlar yine tuzağımızı atıyoruz buraya. Hoppa hadi bakalım. Buradan araba geçtiği zaman boom. Ne oluyor? Last lan.
M on altıyı buldum ya.
M on altıyı vurdum ya.
Adam burada abi. Abi sıkma sıkma bot. Sesim geliyor mu?
Ben de.